Değerli izleyicilerim, uzun süredir çekim yapmıyorduk. Ancak geldiğimiz noktada piyasalarla ilgili kısa bir çekim yapmaya karar verdik. Bildiğiniz gibi Fed'in faiz indirimini geleceğe bıraktı. Ancak Merkez Bankası gecelik faizi %46 bazında tuttu. Bu arada dünyada enteresan gelişmeler oluyor. Gerek İsrail-İran savaşı, gerekse dünyanın muhtelif yerlerindeki kaynamalar devam ediyor. Hayret edilecek bir şekilde Brent petrolün %6 ucuzlayarak varilinin 68 dolara gerilediğini görüyoruz. Bu gerileme sadece petrolde olmadı. Aynı zamanda altın piyasasında da %1,5'luk bir gerileme oldu. Altın 3325 dolara geriledi. Ancak bizdeki tabii TL cinsinden rakamlarla bakarsak Türkiye'de gram altın 4258 liraya geldi. Şu anda yılbaşından bu yana son 5 ayda en yüksek seyir izleyen altın oldu. Altının tasarruf temayülüne yönelik ve halkın, özellikle Türk halkının altına olan düşkünlüğü nedeniyle altın talebi devam ediyor. Çeyrek altın, hani bizim düğünlerde falan genellikle kullandığımız altın 6946 lira oldu. Çeyrek altını bu rakamla aldığımız zaman tam altın fiyatı asgari ücretin üzerine çıktı. Yani asgari ücret Türkiye'de artık bir altın bile alamıyor. Bir altın bugün 27.780 lira civarında tam altın. Bu nedenle bu piyasaları şöyle süratle geçtik. Tabii Türkiye'de en önemli sorunu her fırsatta söylerim. İki tane büyük açığı var. Bunlardan biri cari açık dediğimiz veya diğer bir ifadeyle ödemeler dengesi açığı, diğeri de bütçe açığı. Bu iki açık olduğu sürece bu ülkede iki yakamız bir araya gelmeyecek. Enflasyonu TÜİK verilerine göre baktığımızda ilk 5 ayda %15 civarında bir enflasyon olduğu söyleniyor. Ama yaşanan enflasyon bu mudur? Malumunuz geçen yıl ve bu yılın ilk 5 ayında özellikle gıda fiyatlarındaki aşırı enflasyon halkımızı müthiş rahatsız etti. Gıda enflasyonunu bir tarafa koyduğunuz zaman diğer mal fiyatlarındaki enflasyon oranındaki düşük seyir nedeniyle TÜİK bu rakamı tam olarak açıklamıyor. Açıkçası TÜİK'in rakamlarına ben güvenmiyorum ve inanmıyorum. Çünkü aldığı paket enflasyon için değerleme paketini değiştirdiğinizde enflasyon verileri değişir. Bu arada yabancı paraların seyrine şöyle kısaca bakarsak yılbaşında 35 lira olan 35 lira 39 kuruş olan dolar bugün 39 lira 71 kuruş. Bu da doların 5 ayda %10'un üzerinde bir artış gösterdiğini.
bize ifade ediyor. Ancak Euro'daki artış daha fazla. Euro yılbaşında 36 lira 29 kuruşken bugün 46 lira 19 kuruştan satılıyor. Bu da 5 ay içerisinde %25'in üzerinde bir artış gösterdiğini anlıyoruz. Aynı şekilde İngiliz sterlini 44 lira 53 kuruşken yılbaşında bugün 54 lira 14 kuruş. Orada da %22'lik bir yükselme var. Bu noktada Türk ekonomisinin çok sağlıklı yürüdüğünü söylemek ve iddia etmek zordur. Enflasyon her ne kadar TÜİK verilerine göre %15 son 5 ayda civarında seyir göstermişse de gerçek rakam bunların üzerindedir. Çünkü dövizin özellikle sadece dolar bazında bakmıyoruz. Pound ve euro bazındaki yüksek seyri enflasyonun Türkiye'deki sebeplerinden diğer biridir. Buna paralel olarak özellikle bütçe açığının, açıklanmayan bütçe açığının çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu yıl için yaklaşık 2 trilyon olarak öngörülen bütçe açığı rakamlarına büyük kısmı ilk 5 ay içerisinde gerçekleşti. Zannediyorum Ağustos'tan sonraki dönemde tekrar bütçede bir revize yapılması muhtemeldir. Evet, Türk ekonomisi sıcak yaz aylarını sıcak geçirecek gözüküyor. Her ne kadar gıda fiyatlarındaki bazı düşmeler ki reel anlamda bir düşüş yok. Kiraz cenneti olan bu ülkede eğer kirazın kilosu 350 liradan satılıyorsa bu ülkede enflasyon yok diyemezsiniz. Bugün mevsimi olan çileğin bile kilosu 150 liradan satılıyorsa efendim enflasyon düştü demek abesle iştigal olur. Diğer şeylerin fiyatları vermiyorum. Evet, yaz mevsimidir ve özellikle mevsimlik ürünlerde domates gibi, salatalık gibi, maydanoz gibi, dereotu gibi halkın günlük ihtiyaçları olan ürünlerde muhakkak ki bir düşme olacaktır. Ama yumurtanın bile 9 lira olduğu bir ülkede biz enflasyon yok diyemeyiz. Efendim işte faiz hadlerinin Merkez Bankası'nın %46 olarak sabitlediği bir noktada enflasyonun bunun altında olduğunu düşünmek veya yıl sonunda enflasyon işte %20'nin altına düşecek demek bugünkü rakamlarla pek mümkün gözükmüyor. %15'inin %15 enflasyonun ilk 5 ayda gerçekleştiğini düşünürsek bu yılki enflasyonun da 30 ve 35'in üzerinde olacağını tahmin etmek çok da abes olmayacaktır. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.